Merhaba arkadaşlar, Her Şey Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iki maç paylaşacağım. Arkadaşlar, dün tekrar Trabzon maçından yattık arkadaşlar. Kuponu hemen göstereyim. Bu böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Dün 12 maç yaptım. 11 maç geliyor. Trabzon maçından yatıyoruz. Sonuç 1-1. Trabzonspor evinde oynuyorsun. Trabzonspor şampiyonluk için oynuyorsun. Kaç senedir şampiyon olamıyorsun. Kupaya hasretsin. Bütün seyircilerin bekliyor seni. Kupayı, golü. Ankaragücü son sırada. Bu takıma 3-5 atman lazımken 1-1 kalıyorsun. Hatta istatistiklere baktım, şut bile vuramıyorsun. Hani böyle bir şey olamaz. İmkansız şeyler oynuyor. Zaten Trabzon gidiyor deplasmanda yeniyor. Evinde geliyor. Hep takılıyor. Yani saçma sapan bir oyun ya. Gerçekten saçma sapan bir oyun. Ben bir Galatasaraylıyım ama Trabzonspor'un bu sene şampiyon olmasını istiyordum. Ama dünkü maçtan dolayı inşallah Başakşehir olur. Yazıklar olsun ya. O futbolcular var ya, aldığım milyon dolarlar, milyon eurolar, ne bileyim ya. O kadar futbolcu, profesyonel futbolcu. Yani 2-3 gol atamıyor. Ben hiçbir şey demiyorum. Arkadaşlar, bugün iki maç görüyorum. Napoli 1 evinde oynuyor. Udinese Atalanta 2.5 üstü. %195 veriyor arkadaşlar. 1.9.5 oran. Kafasına yatar yatan oynayabilir arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün bir de ideal kuponlar yaptım. 5 euroya Hamburg, Stuttgart, Stuttgart 2.5 üstü, Bale 2.5 üstü, Zürih 1, handikap, Lanzi 2.5 üstü, Roma gol var, Prag 1, Cluj 1, Napoli 1, Kopenhag 1, handikap, Espanyol 1.5 üstü, Real Madrid. Bunu ideal gördüğüm kuponlar arkadaşlar. Burada 2 euroya arkadaşlar gol var. Parma Milan gol var. Kopenhag, Başakşehir, Udinese gol var, gol var. Çaykur Rize gol var, Sivas gol var, Villarreal gol var, Lanzik gol var, gol var, gol var. Arkadaşlar, bu 2 euroya öyle ideal, böyle öyle zevkinde işte. Bu da 2 euroya. Kopenhag 1, sürpriz, Real 2, Başakşehir 1, Gaziantep handikap 1, Sampdoria handikap 1, Napoli 1, Sivas 1, Çaykur Rize 1, Setkaran 1, Bey 1 arkadaşlar. Bu da öyle sürpriz. İçinden seçip oynayabilirsiniz. Ben bunların analizlerini yaptım. Ama şu iki maça güveniyorum. Dün 3 maç paylaşmıştım. Yine Trabzon'dan yattık. Arkadaşlar, herkese bol şans. Takipte kalın. Sağlıkça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.